Ege'nin eşsiz lezzetlerini ve özgün mimarisiyle tanınan muhallebici, Bolu'nun Kılıçaslan Mahallesi'nde yeni şubesini görkemli bir açılışla hizmete sundu.
Kocaman bir alkış alabilir miyim değerli konuklar? Alkışlarınızla açılışımızı gerçekleştirelim.
Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve birçok seçkin davetlinin katılımıyla gerçekleşti. Açılış töreninde konuşma yapan Bolu Milletvekili İsmail Akgül, bu tür yatırımların şehre katkı sağladığını ve çeşitliliğini arttırdığını belirterek işletmeye başarılar diledi.
Ben de 3 genç girişimci kardeşimizi tebrik ediyorum. Orhan da benim köylüm, çocukluk arkadaşımız, kardeşimiz. Bu güzel kaliteli müesseseyi Bolu'muza kazandırdıkları için tekrar teşekkür ediyorum. İlimize, memleketimize hayırlı mübarek olmasını diliyorum. Tekrar her birinize ayrı ayrı ben müessese sahipleri adına teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Biz tadına baktık. İnşallah sizlere de nasip olur. Hayırlı mübarek olsun. Saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ise kaliteli hizmet anlayışıyla bilinen bir marka olduğunu vurgulayarak şehre yeni bir lezzet noktası kazandırdığı için mutlu olduklarını ifade etti.
Bu bölge Bolu'nun en çok gelişen bölgesi oldu. Son 5 yıl içerisinde. Aslında bir haftadır falan açılıştan önce faaliyete başlamışlar. Az önce müessesenin asıl sahibinin ifade ettiği gibi bana konuşurken mal yetiştiremiyoruz dedi. İnşallah hep böyle devam etsin. Kazancınız bol olsun. Bolumuza ve sizlere hayırlı uğurlu olsun. Saygılar sunuyorum.
Açılışta bir araya gelen davetliler özel lezzetleri deneyerek keyifli bir gün geçirdi.